Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Marketimiz açılmıştı.
Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi ben yoruldum bugün. Hemen yoruldum. Bilmiyorum neden. Bayağı bir yürüdük ama.
Annemler de orada değil.
Buradan otobüsle Çengel'e gittik. Ee, şeyin, Almina'nın çok istiyordu. Geldi geleni söylüyor çocuk. Buralarda bulamadım midye, dolma. Bir de ameliyat oldu ya, böyle canı o kadar çok çekiyormuş ki o da haklı. Dedim hadi midye dolma yedirmeye götüreyim size. Annelere bugün dükkana gitti Yunus'un yanına yardıma. Hadi gittik, güzel. Bulduk yeri. Oturdular, yediler. Dedim bir de dedim Çınaraltı var. Birer çay içeyim. Keşke hiç girmeseydim. Ç- çocuklar zaten ben durmak istemediler. on beş lira olmuş orada da çay.
Anne normal.
Ay içime oturdu benim normal. <laughs>
En son dokuz liraydı <laughs> benim bildiğim bir iki ay önce.
Ay ben fazla herhalde e, gezmiyorum bir şeyleri. Hayır, geziyorum da bir yerlerde bir şey yemiyorum, almıyorum ya dışarılarda. Aldım eve getiriyorum, evde pişirip yiyorum.
Aynen.
Şu düdüklüyü bir kapa kızım be.
Canı kapatın altına ne?
Geldim de yemek koydum hemen gelir gelmez. Şimdi işçilerimiz gelirse aç gelirler. Kapat komple kızım. Yani demek istediğim var ya, geçim bitmiş, dışarıda hiçbir şey yenmez.
Hem yemeklik aldılar hem gezmeye gittiler.
Yani, e, hadi dedim. Şimdi bunlar biraz ıy mıy yapmaya başladılar. Niye biz otobüsle gidiyoruz? Şimdi Samsun'da yok. Tamam. Otobüse binmiyorsun ama yakın orada. Meydana inebiliyorsun ve minibüs falan yok orada da.
Tabii canım. İşte Midyeci de bizim şansımıza uzak da şeydeki yok.
Uzak.
Paşabahçe'deki.
Ha o şey cenazesi varmış.
Normalde her akşam oluyordu orada.
Mardin'e gitmiş o, Mardinli.
İşte bizim şansımıza.
Ne?
Yoksa sen Çengelköy burada daha ucuz alırsın.
Tabii canım burada o aynen.
Çengelköy'de iki katı.
Hadi gönlü olsun yani, yok demeyi sevmiyorum zaten.
O kadar fiyata mesela bayağı alırdım.
Bu sefer tutturdular taksiye binelim. Yok biz yorulduk. Hemen otobüsü görünce ben dedim herhalde Paşabahçe gördüm gözüm. Acele. Atladık mı? O ara Deniz bıdı bıdı şimdi muhabbet ediyor benimle. Gelmeseydik gerek yoktu. Oğlum dedim niye gelmeseydik? E, midye istediniz. Ama bir lokantaya oturup yemek yeseydik. <laughs> Ay, mutlu etmek çok zor gerçekten çocukları. Allah uzun ömürler versin.
Amin.
Ee, diyeceğim. Yani mutlu olsunlar diye götürdüm zaten. Atladım otobüse. Biz konuşurken bir yokuştan doğru çıkmış zaten. O çıkmış, ben görmemişim. Bizim yolda yokuş yok otobüs yolunda.
Hmm.
Bayağı bir tepeye.
Ben anladım.
Ana. Bir baktım.
Siz üst
Dedim bu Paşabahçe'ye gitmiyor mu? Kadın hemen bayan. Yok hanımefendi dedi, bu Paşabahçe'ye gitmiyor bilmem ne.
Hekim başına çıkıyor.
Hekim başına çıkıyor dedi.
Şimdi siz ne yapmışsınız biliyor musunuz?
Eyvah dedim. Ne yapacağım? Şeye kadar dedi gideceksin son durağa kadar otobüsle.
İşte.
Oradan dedi zaten var dedi.
on bir yaşa bineceksin. Ya da on beşte bineceksin.
Zaten giderken üç tane bilet, üç tane de gelirken bastım. Yanlış otobüse bastım. Başka da yok kontu şeyim.
üç, üç.
Akbil'e.
Bir daha bastın.
Altı tane. Altmış.
üç, altı, dokuz.
Yok ama başka dönmeye. Ay bir ıssız bir yere geldik mi? Ay bunlar bir panik yaptılar. Korkmayın çocuklar diyorum.
Orası şey çünkü ormanlık alan ya. Son durak.
Ama e, şey garaj var.
Başka otobüs, otobüslerde vardır belki.
BİM var. Hakmar var.
Biliyorum biliyorum. Yanında işte.
Yürüyün dedim. Hakmar'a sorarız. Şoförlere sordum. Biz bilmiyoruz abla dedi. Bir sor dedi markete.
Aslında orada olması gerekiyor.
Olması gerekiyor. He.
Çünkü son durak.
Ama ne yapmışlar? Hakmar'a girdim. Kızım dedim ee, buralardan alabileceğim akbil var mı? Abla dedi BİM'de var. Oy dedim süper.
Ha.
Bize de gelecek dedi. Çünkü dedi burası son garaj olduğu için.
Değil mi?
Onlara da gelecek. Ay dedim çok şükür hemen BİM'e girdim. Doldurdum dönüşümüzü. Baktım otobüs orada duruyor. yirmi dakika bekledik mecburen. Soğuk hava. Ay bunların telaşı anneanne dayımı arasala, anneanne Selahattin abimi arasala, arabası var bizim gelsin alsın.
Oradan ne yapacaklar? He. O da zaten <laughs> karşıda o çalışıyor da.
Kızım dedim onlar tek karşıda biri. Birinin arabası yok ki dayın nereden nereye alacak bizi?
Yunus'un Yunus'un gelmesi bir buçuk saat.
Korkmayın. Tamam anneanne. Hep anneanne böyle yapıyorsun. Şimdi bir şey biri ama biri demiyor kızın kız sakin.
Aynen öyle demez.
Oğlum biraz şey panik.
Ya kızların genel kızlar hep öyle oluyor.
Ne?
Kızlar daha sakin oluyor.
Anneanne sen bizim oraya gelsen biz seni böyle bekletir miydik? Ay gülüyüm mü? Sustum artık. Taksi tutsala. Oğlum dedim buradan iki yüz lira yazar taksi eve.
Kısa mesafe bile kırk T L.
Ne vereceğiz? iki yüz lira çok mu para? Herhalde dedim çok. Çalış da öğrenirsin. <laughs>
Bir ablamız demiş döner yedirseydin demiş.
Kü- Küçük e, şey aldım, pide aldım fırında.
Ha, gördüm onu.
O pideyi yediler. Bir tane kaldı eve kadar. Ya midye istediler, midye aldım. Döner isteselerdi döner alırdım orada midyenin yerine.
Aynen. Daha doyurucu olurdu hatta.
He. Onu isteyince onu aldım. Vallahi ağzıma lokma su bile sürmedim kendime. Ay oradan oraya bulduk. Geldi otobüs bindik. Ay çok şükür dediler. Tamam ikisi de se- sesi kesildi. Hamdolsun. Paşabahçe'ye dedim kestirmeden iniyoruz. Çok şükür dedim. Hep böyle diyorum onlara. Korkmasınlar diye. Halbuki korkmuyorlar ya. Dertlerini biliyor musun? Oynasınlar. Öyle olmuyor. Her yerde her şey yenmiyor.
Aynen.
Orası daha şey e, pahalı bir yer.
He. Çengelköy pahalı.
Aynen. Hani Paşabahçe'de olmasa.
Midyeler bile en uygun yeri aradım buldum.
Aynen.
Bir yerde var on lira, bir yerde var yedi lira. beş liralıktan buldum. Hepsi aynı aslında.
Evet.
Ama şey şey değişiyor orada da.
E şimdi Paşabahçe'deki işte olsaydı o geldiklerine kadar çoktan yemişlerdi.
He. Yani Allah uzun ömürler versin. Keşke olsa da diyorum ya, bakkal sizin, dükkan sizin.
Şimdi
<laughs> Olduğu kadarını yediriyorum.
tabii ki de annem elinden geldiği şekilde.
Yani tabii ki hayır demem hiçbir şeye zaten. Ama biraz abartıyorlar. Oradan bitti mi? Anneanne ben acıktım. Ne alayım oğlum? Şey, ee, çiğ köfte, dürüm. Paşabahçe'ye geldik. Bak eve kadar dayanamayacak biliyorum huyunu. Tamam hadi ikinize de birer tane. Çıktık. Yemeğe başladı. Anneanne niye iki tane almadın? Oğlum dedim yemeklik alayım, yemek yapacağım evde, devamı geliyor. Beni kızdırmak değil mi amaç Deniz'in?
Ya şimdi Nazı sana geçiyor.
Deniz'in bana nazı var ya aşırı derecede. Yani anlatmakla anlatılmaz, yaşanması lazım.
Aynen.
Deniz aşırı derecede bana düşkün.
Aynen.
Her nazını bak ne babasına yapar ne annesine.
Hiç kimse ben görmedim bu zamana kadar.
O bana yapar tek. Ha ben çok seviyorum gerçekten. Aşırı. Yani keşke yetiştirebilsem de her istediğini alabilsem. Yani böyle bir yorulduk. Yaptığım şeyi de çok beğendi. Yine geldi evde bir şeyler atıştırdı. Genç çocuk ya, on iki yaşında.
O yüzden
Tabii ki yiyecek.
video biraz gecikti o yüzden.
Ha, o yüzden videomuz biraz gecikti.
Gürültü, gürültülü de olmuş olabilir.
Kaybolduğumuz için <laughs>
Ben de bekliyorum. Allah Allah dedim bir şey.
yirmi dakika otobüsü bekledik. Garajın içinde otobüs. Son garajmış orası. Kalkması lazım.
Biliyorum biliyorum. Biliyorum.
Oradan bineceğiz. Başka yer yok.
Biliyorum orayı.
He.
Hı.
Biraz ileri gitsem ormanlık.
Biraz daha ileri gitsen Ümraniye zaten.
Ne bilmiyorum o kadarını ya. O kadarını bilmiyorum.
Bak şimdi orada oradan ilerisi on bir aş oluyor.
Kımıldamadım.
Buradan gerisi on beş T Y.
Bak sen buraları bilirsin sen. Sizin yani ben bilmem. Karşıya göndersen oradan dediğin gibi bilirim her tarafı.
Ya sen şimdi sadece Ümraniye'ye gidiyorsun ya anne, o yüzden. Hani otobüsleri ben bakıyorum, görüyorum ya.
He.
Bir de o sen o orası ormanlık alan çünkü.
Ne bileyim ya ya. Bir sessiz yer bir de bir de işlek değil. İşlek değil. Hatta çocuğun biri dedi ya dedi burası dağ başı gibi abla dedi. Ben dedi Üsküdar'a gideceğim, ben de yabancıyım dedi. <laughs> O da benden kuvvet alıyor, konuşuyor.
Siz panik yaptınız o anda, o yüzden yanlış.
Ben yapmadım.
Çocukların şeyine geldi, telaşına.
Çabuk bineyim. Şimdi taksi diyorlar, dolmuş diyorlar, dolmuş yok orada. Eskiden vardı bizim şeye, Beykoz'dan oraya vardı.
Eskiden vardı. Tamam.
Ama adam müşteri bulamayınca dolmuşu kaldırdı. Belediye otobüsü çalışıyor.
Kimse işlemiyor. Bir sabah biz geç kaldığımızda işe ilk defa gördük.
Üsküdar'a uğruyor. Oradan Kadıköy'e uğruyor.
Hmm.
Kişi başı elli lira. E kimse de elli lira vermez.
Ki, ki yani işe gidiyor adam. elli lira günlük niye taksiye ver, şey versin dolmuşa, günah değil mi?
Yani. Şimdi bile otobüsler on lira.
Şimdi bak düşün, üç kişi Çengel'e gittik geldik doksan liraya.
Paranın artık adı bile yok. <laughs>
Onu beğenmiyorlar. Ne yapayım ya? Anneanneleri zengin olsun da onlara taksiyle götürsün getirsin, ne yapayım artık.
İstanbul böyle. Keşke çift maaş.
Dua diyorum Allah'ım perşembe günleri hürmetine. Azıcık para ver bu çocukları besleyeyim bol bol. <laughs>
Ya Deniz'in huyu değişik. Her çocuğun da huyu değişik işte.
Deniz yemeği çok seviyor, zayıf ama böyle aşırı e, et tutkunu benim gibi diyorum ya her zaman.
Aynen.
Böyle etli butlu şeyler. Yok beyran çorbasını dedim oğlum orada güzel olmaz.
Orası yeri değil ki.
<laughs> Antep'te yiyeceğim ben. Her şeyi yerinde yiyeceğim.
İşte.
Beryan'ı Antep'te yiyeceksin. Ciğeri Adana'da yiyeceksin. Yani buradaki oranın hayvanları kekikten besleniyor. Dün akşam da kimle konuştuk bunu?
Kızlar da kikir kikir.
Oh onlar içeride mutlu.
Sare diyor ki ben onları Sare diyor ben onları arayayım diyor.
Kızım mutlu ya.
Bir konuşayım nerede kaldılar diyor.
Ay canım benim.
Canı sıkıldı.
Alminam sessiz sakin o.
Aynen.
Minibüse binme onun için. Minibüsü sevmiyor, korkusu var. Bir haberleri izlemiş ya, geçmişte bir olay oldu. Minibüste kızı kaçırdılar.
İzletmesinler daha. Hmm.
On, işte çocuklara da fazla aslında izletmemek lazım haber.
Aynen.
Çocuk ben yanındayım. Minibüs geçerse diyorum bineriz diyor. Hayır baba anneanne diyor lütfen diyor. O korku var.
Herkes beni doğum yaptı sanmış, sana mesaj atmışlar.
Aa.
Hmm. Videoyu geç attık ya bir saat.
He. Bakalım Allah izin verirse yarın sabah bunlar Emine ile gidiyorlar hastaneye.
Yarın büyük gün. Aynen saat dokuzda orada olacağız.
Doğumhanede görevliymiş. Yarın bunun doktoru orada bakacak.
Aynen.
Uygunsa bilmiyorum ne yapacak. Bir şey yapacak diyemiyorum, yapmayacak diyemiyorum. Emine de Allah izin verirse pazar günü sabaha gidiyor. Geri dönüyor. Okul, okullar çünkü pazartesi açılıyor.
Mecburen. Keşke bir hafta daha olsa da kalsa ama işte okullar.
Ama okul var işte, iki çocuğun ben hayatıyla oynayamam.
Aynen. Yok yok okul olmasaydı.
He, zaten kalırdı.
Aynen.
E, şey olursa zaten Hatice gelecek Allah'ın izniyle.
Ay Hatice anneyi de soranlar olmuştu.
Yani bana yardımcı olmaya doğum da olsa gelir o. Hani doğ, doğurmuş da olsun o yine gelir bir.
Gelecekti zaten.
He.
Bekliyor son anı. Ablamlar geldi diye.
He, o gördü onları.
Yoksa ablam gelmeseydi Hatice anne gelecekti.
Tabii.
Soranlar olmuştu ya.
Yani problem yok bizde. O gelmiş, bu gitmiş, iki kere gelmiş, üç kere gitmiş.
Aynen.
Ya biz bir aileyiz ya sonuçta.
Öyle tabii canım.
Diyorum ya sizlerle de kalabalık bir aile olduk. Allah razı olsun.
Tabii. Soranlardan, merak edenlerden.
He, doğum yapmadı.
Son an, son dakikalar yarın <laughs> belli olacak.
Evet yarın söyler doktor ama bence bir haftası kaldı.
Çünkü
Ondan sonrasını zaten bir şekilde alırlar. Eğer doğum olmazsa sezeryanla alırlar.
Bence bak.
Dilara'm değil de e, suni sancı verelim.
Günün geçerse kızım. He.
Hani şey yapalım diyor.
Bir de çocuğun kalp atışlarına da dikkat ederler.
Evet. Yarın bakacaklar işte.
He.
E, doktor zaten sürekli bana söylüyor. İşte diyor hareketlerini kontrol et.
He.
Hareket etmezse hemen acile in falan diye. Hareket etmeme ihtimali yok. O kadar çok hareketli ki.
Yok yok. Hmm.
Bizimkiler de yolda, ablamla Yunus. İşçiler. Ablama da değişiklik olsun diye gönderdik. Kaçtı?
Hmm.
Saat ikide falan oradaydı değil mi anne ablam?
Bilmiyorum ki, sormadım ki hiç.
O da çünkü video atamadı bugün.
O da yetiştire şey interneti yokmuş güzel kızımın da ya.
Orada olduğu için. Ben olsaydım orada ayarlardım ama.
E yapacak bir şey yok artık ya.
Ben olsaydım.
Ya.
Aziz Allah.
Habire bana geliyor soruyorlar, doğru. Doğru.
Ablam yok ya videoda.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Sorarlar.
He.
Ben buradayım. <laughs> Kasım'dan.
Ama Esra duruyor olduğu yerde.
Benim abi bugün çok böyle.
Ya ben dün akşam neyi düşündüm biliyor musun?
Bugün çok.
Kayseri'ye gittiğimde sen hamileydin. Ben yazın Kayseri'ye gitmedim mi kızım?
Evet.
Bebek hediyesi vermediler mi? Sen kaç aylık hamileydin? Ben Kayseri.
Yeni hamileydim anne işte.
Sanki çok uzun geldi bana biliyor musun düşününce.
Sana niye böyle geldi ben anlamadım.
Vallahi bana ya her gün konuştuğumuz için dillendi.
Evet. O yüzden.
Ben dedim Kayseri'ye gittim hamileydi. Hatta dedim erkek çocuğu için dedim şey verdiler, yelek verdiler.
Yeni hamileydim. Sare'nin doğum gününden pay biç.
Yani tamam doğrudur.
Sare'nin doğum gününden... Sen ne zaman gitmiştin Kayseri'ye?
Çok uzun geldi. Onu da bilmiyorum ki ben tarih mi tutuyorum kafamda.
Onu bilmiyorum anne. Ablam ne zaman taşındı? Neyse ablam gelince onu gelince konuşuruz.
Onu da hatırlamıyorum. Tarihlerini. Vallahi şu anda beynim nasıl biliyor musunuz?
Beynin doldu senin biliyorum.
Zonkluyor.
Çünkü her çocuk diyorum ya.
Koşturdum geldim mutfağa girdim. Hadi dedim yemekleri hazırlayayım.
Ben çocuklar makarna sever diye makarna yaptım. Sare'yle yedik.
E, şimdi yerler mi onlar makarnayı?
Yemez.
He. Anneanneleri var.
Çünkü yemeklik de alacaksın diye evde yemeklik yemez.
He. Onlar makarna yer mi? Ah, ah, ah.
Benim de canım böyle salçalı makarna seçiyor.
<laughs> İyi yaptın yavrum.
Arada biz yapıyoruz ya senle.
Hı hı. Ha, halbuki benim bugün canım salçalı makarna istedi, gülme.
Tam senin istediğin gibi yaptım biliyor musun?
Ha, hatta kime dedim ben bugün? Deniz'e dedim.
Biz zaten ikimiz <laughs> aynı anda şey yapıyoruz.
He. Deniz dedim bugün makarna yapalım mı salçalı? Çok güzel ama yok dedi. Anneanne dedi.
<laughs>
Yok dedi. Şimdi gideceğiz ya dışarıya. <laughs> Gel kızım gel buraya.
E, Beykoz tarafında yaşıyorum.
Niye saklanıyorsun videodan?
Beykoz tarafında biraz daha hani
Hoş az kaldı gününüz. Dua ediyor.
o şey Yusuf'u bekliyor.
İnşallah diyor yarın diyor. Yengem doğum yapar diyor. Ben diyor Sare'yi giydiririm, saçını tararız diyor. Kıyafetlerini götürürüz diyor.
Sare sen de gel anneciğim.
Kız çocuğu değişik oluyor.
Gel. Gel anneciğim.
Gel. Niye?
Tamam, Ayviş ablasını istiyor. O bugün çünkü seni özledi biliyor musun?
Tamam gelecek. Ama kapıyı ha ses gelmesin diye kapattılar.
Kıtı kıkır kikir gün diyorlar adını. Kikir gün.
Kuşu şimdi saldınız mı bir yere?
Salmadım ben, kafesini temizledim bugün.
Keşke salsaydın biz gelinceye kadar.
Ne bileyim.
Aklına gelmedi.
Aklıma gelmedi. Normalde hep salıyorum. Akşam salarız belki hep birlikte olursa.
Oy yerim seni. Korktu gördün mü?
Ha.
Oy yerim seni. Benim sesimi duyunca sabah bir ötüyor bir ötüyor.
Aynen aynen. Bak biz uyurken hiç sesi yok. Farkındasın.
Evet.
Ben şey yaptım bayağı kafesini falan temizledim. İçini yemlerini falan suyunu.
Ay ne yapalım ya. Bugün de e, şimdi gelirler sofrayı kurarım.
Öyle.
Yemeklere bakayım bir ayarlarına.
Bakalım bakalım.
Yoldalarmış Yunus'la Emine de.
Ay altıda çıktılar herhalde.
Erken mi çıktılar bugün?
Haberim yok, ben hiç konuşmadım.
Şimdi otobüstelerdi ben konuştuğumda.
Ararım ben birazdan.
He. Şeydelerdi ya. Körfez yok, Körfez değil.
Yok anne.
Daha yeni kalkmıştı.
Yunus beni aradı. Konuşamadık. Müşteri geldi dedi.
Ne tamam.
Sonra konuşuruz dedi. Ben de sonra daha aramadım.
He. He şey de gitmiş herhalde. Maide de gitmiş. Emine konuşamadı kalabalık otobüs dedi.
Ha.
Eve gelince Maide abla geldi ziyaretimize dedi. Tabii.
İyi. Onu da görmüş oldu.
Maide de gitmiş ziyaretimize. Teşekkür ediyorum ona. Buraya gelmek ikinci defa kısmet olmadı.
Olsun, belki sonra gelir.
He. Dükkana gitmiş Emine'yi görmeye.
Vallahi hafta sonu kar bekleniyor. Bayağı hava durumlarında kar kar son dakika kar.
Öyle mi?
Rab, Rabbim bilir tabii ki de.
Pazar günü, pazartesi zamanı zaten yağsın.
Aynen.
Yağsın zamanı.
Bu hatta bu gece sağanak bayağı bayağı bir sağanak var.
Ay ben bu gece uyumak istiyorum sağanak sağanak. Benim başım tuttu inanın ki.
Hava da çarpmıştı biliyor musun? Hani deniz kenarı.
Yok hava çarpmadı. Beni başka şeyler çarpıyor.
<laughs> Seni deniz mi çarptı? Deniz çarpmış işte.
Ha?
Deniz havası çarpmış seni.
Ya her şeylere yetişmek istiyorum açıkçası.
Ya Allah razı olsun yetişiyorsun.
Ama yetişemeyince de çok üzülüyorum. Yani insan e, tabii ki belirli şeylere yetişiyorsun. Onun üstünde istedikleri zaman insan mahcup oluyor çocuklara. İnşallah olur diyorum. Oğlum diyorum, dua <laughs> et diyorum.
Deniz'e dedik ya ilk maaşında bize yemek ısmarlayacaksın diye.
Kim?
Deniz'e dedik ya hep birlikte dün. <laughs>
Ay okey. Hiçbir şey ısmarlamasın. Onlar iyi geçinsinler, iyi olsunlar.
Tabii tabii. Ya öyle.
Ben çocuklarım için de beklentim hiçbir zaman olmadı büyütürken. Hep diyordum, muhtaç olmasın kimse.
Herkes iyi olsun. Amin.
Bana da kimse bakmasın. Yeter ki kendileri muhtaç olmasın. Torunlarım için de yani. Aynı şey.
Herkes evinde evinde huzurlu, mutlu olsun.
Ama kendilerine bakabilsinler.
Aynen.
Huzurlu olsunlar.
Aç değil, açıkta kalmasınlar hani.
Ay, sıhhatli olsunlar. Ben bir kuru soğanı ezer, tuzu da atarım bolcana.
Hani bu kadar değil de bu kadar da olsa yeter.
<laughs> He.
Binlerce şükür yani.
Şükürler olsun Allah'ım. Açıkta değiliz, aç değiliz. Hamdolsun.
Öyle.
Ha, dışarıda yemek yediremiyorum öyle bol bol. Ne yapayım?
Yani tabii ki istediklerini alıyorum. Ama şimdi bazı çocuğun istediği bir şeyler vardır. Normal boyuttadır. Benim Deniz öyle değil. <laughs> Bana benziyor.
Aynen.
Bana benziyor. Etler butlar yiyecek dışarıda.
Anneyle sade kısıtlı biliyoruz. Ama Deniz de şeyde yapmıyor.
Anneye yapmıyor, babaya yapmıyor.
Yapmıyor.
Babaanneye hiç yapmıyor. Hiç babaanneden bir şey istemez Deniz.
Sana geçiyor çünkü.
O yüzden kıyamıyorum ya. Son kuruşuma kadar dedim onar tane yiyeyim midyeyi.
Bebeklikten gelen bir şey.
Önce sordum beşer tane mi yersiniz? Gel Deniz'im, gel bebeğim. Uyudun mu? Gel bebeğim.
Tabii canım.
Gel gel gel. Hoş. Lavaboya gidiyormuş. Gülüyor oradan bana. Kıyamıyorum ya. Allah bana versin ben Deniz'e yedireyim. Vallahi.
İnşallah daha çok verir.
<laughs> Ben kim olsa yediririm yani. Şey yapmam. Kuruşuna kadar yürüyüp gelirim bak. Ne diyorum size? Bir bardak su içmedim. Ha, bir tane çay içtim, yalan günaha girerim. Onu unuttum. O da çay olsa. Bulanık.
Değil mi?
Oranın çayı güzeldir ama... Ay bir de çekim yapma demez mi? Dedim ben kimseyi çekmiyorum ki. Ben dedim kendi masamı kendimizi çekiyorum.
Kimse tutmuyor ki. Evet.
Biz daha önce Semiha'yla gidiyorduk, çekim yapıyorduk orada kendimizi. Canlı yayın da yapıyordu.
Saçmalamışlar bence.
Öyle dedi adam geldi. Ben dedim kimseyi çekmiyorum. Ben dedim kendimi çekiyorum burada.
Kimsenin konuşması da belli olmuyor ki orada.
He. Abi ya zaten orada da iyi değildi kafam. <laughs> Gideyim bir çay daha koyayım da.
Ay ay.
Bir de mutfaktaki işimi bitireyim.
Ben size ben size dedim evde oturun diye.
Dursalar oturacağım canım.
Sizi deniz çarpmış işte böyle.
Vallahi tek başıma da gidip alıp gelirdim midyeyi çengele. <laughs> Olsun, değişiklik oldu çocuklar için.
Ben bilmem. Neyse, yapacak bir şey yok.
Haklarınızı helal edin. Sizinle paylaşmazsam çatlardım. Öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar dileyim akşamdan.
Aynen. Sürpriz haberleri yarın artık vereceğiz.
Evet. Paylaşacağız tabii ki.
Aynen.
Biz bir büyük aile olduk ya.
Öyle.
Allah'ın izniyle İnşallah güzel haberler gelir yarın.
İnşallah, inşallah.
Ben de diyorum ya artık ben de sıkıldım. Doğurdu doğuracak, doğurdu doğuracak. Diyorum sanki bir senedir hamile. Aslında dokuz aydır hamile bir sene sayılır.
Yani bir sene anne.
Ya bir sene sayılır.
Yani
Haklıymışım.
görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.